Merhabalar, ee, ismim Nihat EYCE. TOBB ETÜ Mimarlık Bölümünde öğretim görevlisi olarak görev yapıyorum. Gazi Üniversitesi mezunuyum, lisans ve yüksek lisans. Doktoramı İstanbul Teknik Üniversitesi Mimari Tasarım'da bilişim alanında yürütüyorum. Ağırlıklı olarak çalışmalarım mimari tasarımın yapay zeka araştırmaları üzerine kurulu. Yapay zeka araçlarının mimari tasarım ve sunum süreçlerindeki karşılıkları üzerine çalışıyorum. iki bin on iki yılından beri de TOBB ETÜ Mimarlık Bölümünde görev yapıyorum. Bölümümüz iki bin on bir yılında kuruldu. İlk öğrencilerini iki bin on iki yılında almaya başladı ve ilk mezununu da iki bin on altı yılında vermeye başladı. Bölümümüz çok çeşitli araştırma alanlarında çalışan, çok farklı akademisyenlerden oluşan dinamik bir kadroya sahip. Bu dinamik kadro bölümümüzde hem lisans eğitiminde hem de yüksek lisans eğitiminde çeşitli alanlarda çalışmalarını yürütüyor. Bölümümüz kurulduğu yıldan bu yana giderek genişleyen bir akademisyen profiline sahip. Hocalarımız yine çok çeşitli alanlarda araştırmalarını yürüten hocalar. Bunlar başlıca mimarlık tarihi ve kuram alanında, mimari tasarım alanında ve yapı teknolojileri alanında çalışmalarını yürüten hocalar. Profesör hocamız, doçent hocalarımız ve doktor öğretim üyelerimiz bölümümüzün kadrosunda bulunmakta. Bildiğiniz gibi Türkiye'de geçtiğimiz on yıl içerisinde mimarlık bölümlerinin sayısı oldukça arttı. Şu anda yüz elliyi aşan sayıda mimarlık bölümü var ve Türkiye'nin farklı illerinde bu bölümler lisans seviyesinde eğitim veriyorlar. TOBB ETÜ Mimarlık bölümünü bütün bu bölümlerden ayıran ve tercih etmek için önemli sebep olacak şeyleri söylemem gerekirse, birincisi üniversitenin özgün eğitim modeli ve bu modele çok iyi entegre edilmiş olduğunu düşündüğümüz mimarlığın kendi müfredatı ve eğitim modeli. İkincisi Türkiye'nin en büyük iki şehrinden biri Ankara ve sosyal donatılarıyla, kültürel donatılarıyla bir mimarlığın okunabileceği bir şehir olduğu için TOBB ETÜ Mimarlık Bölümü önemli bir bölüm. Diğer taraftan içerdiği, derslerin içerdiği yenilikçi yaklaşımlar ve teknolojiyi ve modern çağdaş yöntemleri bu ders içeriklerine entegre eden bakışı sebebiyle bölümümüz bence tercih etmek için çok iyi bir bölüm. Mimarlık bölümümüzün eğitim modeli üniversitemizin üç dönem eğitim modeline entegre olan bir içerikte oluşturulmuştur. Temelde beş modül üzerine kurulur mimarlık eğitimi bölümümüzde. Birinci modül mimari tasarım stüdyoları modülü, ikincisi mimari tasarım, sunum, anlatım ve yöntem ve teknikleri modülü, üçüncüsü mimarlık tarihi ve kuram modülü, dördüncüsü yapı teknolojileri modülü, beşincisi ise bölüm seçmeli, fakülte seçmeli ve üniversite seçmeli derslerin olduğu modüldür. Ayrıca mimarlık bölümümüzün eğitim sistemi içerisinde önemli yer tutan yarışma pratiği, mimari proje tasarımı, mimari proje üretme sürecindeki rekabetçi ortamlara öğrencilerimizin lisans eğitiminde hazırlanması beraberinde Mezunlarımızın da çok güzel başarılara imza atmasına sebep oluyor diye düşünüyorum. Şimdi aklıma gelen yine en güncel örnek Kapadokya'daki bir yarışmada birinci ödülü kazanan mezunlarımız. Onların da ismini telaffuz etmek iyi olacak diye düşünüyorum. Doğanay, Halil Baha Akyar ve Selin Demirel'in olduğu ekip Türkiye'de düzenlenen bir ulusal mimari proje yarışmasında birinci oldular. Bu dile getirdiğim örnek dışında da çok çeşitli yine başarıları var arkadaşlarımızın. Bu da bizi bölüm olarak çok gururlandırıyor. Bu Türkiye'de çok yenilikçi ve başka benzeri olmayan bir model. Bu üç dönem modeliyle birlikte öğrenciler beşinci dönemden itibaren bir dönem ortak eğitime giderek mezun olana kadar toplam üç ortak eğitim dönemi geçiriyorlar ve mezun olduklarında toplam bir yıllık iş tecrübesiyle mezun oluyorlar. Bizim gibi uygulamalı bir alan olan mimarlık bölümünde bu bir yıllık iş tecrübesinin öğrencinin mesleki hayatına çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Hem mimarlık alanında nasıl bir yerde pozisyon alması gerektiğini, yapmak istediği şeyin ne olduğunu öğrenmesi açısından hem de profesyonel hayata adım attığında kuracağı iş ilişkileri bağlamında çok önemli bir yere sahip. Çok çeşitli kurumlara öğrencilerimiz gidiyorlar. Bunları ana başlıklarıyla listelersek profesyonel mimarlık büroları, ofisleri, daha ziyade proje, mimari proje işlerinin yapıldığı, tasarım süreçlerinin ilerletildiği ofisler olarak görebiliriz. Diğer taraftan çeşitli inşaat firmaları, yine bizim ortak eğitim havuzumuzda bulunan Türkiye'nin önde gelen inşaat firmalarında çalışma ve inşaatın çeşitli aşamalarında bulunma fırsatı yakalıyorlar. Diğer taraftan çeşitli kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları. Bunların içerisinde çeşitli mimarlık dernekleri, çeşitli kamu kuruluşları, çeşitli basın yayın organları dahil olabiliyor. Bu da mimarlık alanının aslında çok farklı mecralarında öğrencilerimizin görev almalarını ve tecrübe sahibi kazanmalarını sağlıyor. Bunun mimarlık eğitimindeki etkisinin büyüklüğünü tarif etmek gerçekten çok zor. Çünkü bunu olumlu anlamda söylüyorum. Çünkü o kadar çok faydasını görüyoruz ki biz bunun. Özellikle beşinci dönemden sonra ortak eğitime giden öğrenciler geri döndüklerinde çok başka bir donanımla, çok başka bir mesleki bakış açısıyla geri dönüyorlar. Ve bu üç döngüde toplam bir yıllık ortak eğitim süresince devam ediyor. Ve ortak eğitimleri her tamamladığında öğrenci, her dönemden geri döndüğünde mesleğe karşı farklı bir bakış, bilgi seviyesinde gözle görünür bir gelişme ve beraberinde belki de en önemlisi çok önemli bir iş dünyası network'ü oluşturuyorlar. Belki de bunun Türkiye'nin en büyük iş dünyası çatı örgütü TOBB'un üniversitesinden gidiyor olmanın etkisi vardır. Biz çünkü şu istatistiği takip ediyoruz mezun olan öğrencilerimizden. Yaklaşık yüzde otuzu öğrencilerimizin üçte biri mezun olduktan sonra çok kısa bir süre içerisinde Daha önce ortak eğitime gittikleri ve orada çalıştıkları ve tanıştıkları firmalarda işe başlıyorlar. Birçok açıdan baktığımızda bu anlamda ortak eğitimin çok büyük bir katkısı var. Mimarlık bölümümüz tıp fakültesi hariç diğer bölümlerle çift anadal ve yan dal imkanı sunmaktadır. Bu iki taraflı şekilde de olabiliyor. Yani farklı bölümlerden mimarlığa da gelebiliyor öğrencilerimiz. Mimarlık bölümünden diğer bölümlere de yan dal ve çift anadal için gidebiliyorlar. Benim hatırladığım çeşitli örnekler var. Makine mühendisliği okuyan, mimarlıkla birlikte psikoloji okuyan, uluslararası ilişkiler okuyan, hatta hukuk okuyan öğrencilerimiz oldu. Bir öğrencimiz mesela Ece Yüksel, mimarlık okurken aynı zamanda psikolojiden çift anadal yaptı. Kendisi şu anda A B D'de profesyonel hayatına devam ediyor. Bölümümüzün en güçlü olduğu konulardan birisi bu. Erasmus hareketliliği kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'nde ve on bir Avrupa ülkesinde farklı üniversitelerle anlaşmalarımız var. Öğrencilerimiz çok yoğun bir şekilde bu Erasmus hareketliliğine dahil oluyorlar ve Avrupa'nın ve Amerika'nın çeşitli üniversitelerine bu hareketlilik kapsamında gidiyorlar. Diğer taraftan bölümümüzde yürütülmekte olan çeşitli yine Erasmus Plus projeleri ve çeşitli Avrupa Birliği projeleri var. Bu bağlamda da çoğunlukla Avrupa'nın çeşitli üniversiteleriyle proje ortaklıkları yapıyoruz. Çeşitli araştırmalar yürütüyoruz. Bu araştırmalar kapsamında da yine bölümümüzün öğrencileri çeşitli workshoplara ve çeşitli etkinliklere Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde katılıyorlar. Üniversitemizin Erasmus koordinatörü de bölümümüzde görev yapıyor. Öğretim, doktor öğretim üyesi Işıl Ruhi Sipahioğlu. Kendisi bu konuda bizim önümüzü açıyor ve bizi çok destekliyor ve öğrencilerimizin bu anlamda en yüksek seviyede Avrupa'nın çeşitli üniversitelerine gitmelerini sağlıyoruz. Tabii ki bilgi verebiliriz. Mimarlık bölümümüzden mezun olan öğrencilerimizle çok yoğun bir şekilde iletişim içindeyiz. Mezunlarımızın olduğu bir grupta onların iş hayatında, profesyonel hayatta neler yaptığını, nerelere gittiğini, ne tür tecrübeler kazandığını bölüm olarak takip etmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda onlara dair bilgilerimiz çok güncel. Çok çeşitli mimarlık bürolarında çalışan mezunlarımız var. Bunların bir kısmı Türkiye'nin çok önde gelen mimarlık büroları. Keza aynı şekilde çeşitli inşaat firmalarında çalışan arkadaşlarımız var. Ee, akademik hayatta devam eden yine öğrencilerimiz, mezunlarımız var. Ee, bunların bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı yurt dışında çalışıyor. Yine mesela bir örnek verecek olursak bizi çok gururlandıran bir öğrencimiz Ayşe Dağoğlu. Ayşe Dağoğlu Kahramanmaraş'tan üniversitemize gelen Kahramanmaraşlı bir arkadaşımız. Kendisi üniversite okurken üniversitemizdeki ikinci yabancı dil zorunluluğu kapsamında Japonca dersleri alıyor. Lisans eğitimini tamamladıktan sonra Japonya'ya gidiyor. Ki öyle bir zamana denk geliyor ki bu süreç, bu Hatay Kahramanmaraş depreminin olduğu sürece denk geliyor. Kendisi de yaptığı çalışmayı bu bağlamda deprem bölgelerindeki çeşitli işte konaklama ve barınma ve bir takım afet bölgelerindeki komite, komünite merkezleri üzerine kuruyor. Japonya'da bağış topluyor. Bulunduğu üniversiteyle birlikte hocasıyla geliyor. Burada çalışmalarını yürütüyor ve bu bağlamda çalışmalarını tamamlıyor. Kendisi şu anda hala Japonya'da ve doktora eğitimine devam ediyor. Yine Ayşe ismini andım ama şimdi şu anda tek tek sayamayacağım birçok arkadaşımız yine Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde hem profesyonel olarak hem de mimarlık alanında hem de akademik alanda çalışmalarına devam ediyorlar. Belki bir örnekte Furkan Balcı mezunumuz, öğrencimizden bahsedebilirim. O da mezun olduktan sonra Politecnico di Milano'da yüksek lisansını tamamladı. Şu anda yine kendi araştırma konusu olan mimari tasarımda arttırılmış gerçeklik üzerine İtalya'da bir firmada profesyonel olarak meslek hayatına devam ediyor. En zor soru bu. Çünkü bence en zoru tavsiye vermek. Ama ben kendi bakış açımla bir parça bu bölümün ve bu okulun mimarlık bölümünün yaklaşımına dair bir perspektif çizerek belki bu soruyu cevaplayabilirim. Şimdi mimarlık bölümü bir, bir tarafta çok analitik, çok sayısal ama bir tarafta da çok e, sosyal ilişkiler üzerine kurulu, e, çok insan doğası üzerine kurulu bir sosyal bilim e, olarak tanımlanabilir. Biz buraya gelen öğrencilerin özellikle sosyokültürel aktivitelere çok katılan, e, çok okuyan, çok film izleyen, çeşitli sosyal etkinliklerde görev alan kişiler olmasını çok arzu ediyoruz. Çünkü bu onların mimari tasarım sürecinde, işin öznesinin o insan olduğu bir süreçte onların çok özgün, çok yaratıcı şeyler üretmesinde çok etkili oluyor. Bu bağlamda ben bölümümüze gelecek olan öğrencilere tavsiyem şu olabilir. Gerçekten sizi lise eğitiminde size öğretilen kalıplaşmış belki bazı sınırların dışında olmaya çalışıp, birazcık daha özgürleşip, birazcık daha okuyarak, yazarak, izleyerek, çeşitli deneyimlerle sosyalleşerek kendilerini geliştirmeleri olabilir.